Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Irak Cumhurbaşkanı'ndan İsrail'e Gazze kınaması geldi. Irak, Filistin'i tam anlamıyla destekliyor dedi. Değerli izleyenler, Irak Cumhurbaşkanı Reşit, Gazze'deki sivillerin ve hastanelerin hedef alınmasını şiddetle kınayarak Filistin halkının başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin devleti kurma yönündeki meşru haklarını elde etmelerini desteklediklerini belirtti. Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşit, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Ortak Zirvesi'ne katılmak üzere gittiği Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esed'le görüştü. İki ülke ilişkilerinin geliştirilmesiyle bölgesel gelişmelerin ele alındığı görüşmede Gazze'deki İsrail saldırıları da masaya yatırıldı. Uluslararası bölgesel barışla güvenliğin sağlanması için koordinasyon ve istişarenin önemine değinen Reşit, Gazze'deki sivillerin ve hastanelerin hedef alınmasını şiddetle kınadı. Haftalardır sessiz olan Reşit, Filistin halkının başkenti Kudüs'ü Şerif olan bağımsız bir Filistin devleti kurma yönündeki meşru haklarını elde etmelerini desteklediklerini ifade etti. Abdüllatif Reşit'le Beşar Esed, Gazze'de sivilleri ve hastaneleri hedef alan İsrail saldırılarını şiddetle kınayarak insani yardımların Gazze'ye ulaştırılması ve güvenli koridorların açılması için saldırıların hemen durdurulması gerektiğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.